Müsaadeniz olursa ben başka bir şey konuşmak istiyorum.
Onu tahmin edebiliyorum Sametciğim.
Yani altmış altı kişi. Belediye başkanı Turizm Bakanı'na atıyor topu. Turizm Bakanı belediye başkanına atıyor topu.
Şansa yaşıyoruz aslında. Her gün sokağın ortasında bir kadın yanarak can veriyor. Başka tarafta bir bebek öldürülüyor. Burada yani şu anda altmış küsur vatandaşımız ki tüylerim diken diken şu anda, o sayı daha da fazla olabilir. Ben mesela artık bir yaya geçidinden geçerken bile sanki otoyoldaymışım gibi, yani inanılmaz tedirgin, inanılmaz dikkatli. Çünkü diyorum ki burada bana bir şey olsa benim hakkımı kim savunacak? Biliyorum içeride yatmayacak. Bence hepimiz çok tedirginiz. Bilmiyorum, Muz Cumhuriyeti'nde miyiz? Nedir yani? Gerçekten çok acı. Hiç güvende hissetmiyorum. Birçok konuda adalet yerini bulmuyor ya da sosyal medyadan böyle bir baskı yapıldığında birileri tekrardan itiraz ediliyor, tekrardan içeri alınıyor. Hiçbirimiz güvende değiliz, bunu söyleyebilirim.
Hazır mısın? Efendim çok özel bir gala ama müsaadeniz olursa ben başka bir şey konuşmak istiyorum.
Onu tahmin edebiliyorum Sametciğim.
Yani altmış altı kişi. altmış altı kişi ilk belirlemelere göre üstü de olabilir.
Evet. Evet, evet.
Yani e, belediye başkanı Turizm Bakanı'na atıyor topu. Turizm Bakanı belediye başkanına atıyor topu.
Evet, evet, okudum onları.
Yani neler oluyor?
Yani şöyle, e, şansa yaşıyoruz aslında. Yani o gerçek her gün işte e, sokağın ortasında bir kadın e, yanarak can veriyor. E, başka tarafta bir bebek öldürülüyor. Burada yani şu anda altmış küsur vatandaşımız ki e, yani tüylerim diken diken şu anda, o sayı daha da fazla olabilir. E, yani e, ben mesela artık bir yaya geçidinden geçerken bile e, yani sanki otoyoldaymışım gibi, yani inanılmaz tedirgin, inanılmaz dikkatli. Çünkü diyorum ki burada bana bir şey olsa yani e, benim hakkımı kim savunacak? E, bana bir şey olsa, bana biri zarar verse e, biliyorum e, içeride yatmayacak. E, işte e, ne deniyor ona? Bir şeyle çıkacak. Hani haftada iki kere imza atmakla.
Denetimli serbestlik.
Yani denetimli serbestlikle çıkacak. O yüzden hani e, bir de bir kız çocuk annesiyim, on sekiz yaşında. Gerçekten e, bence hepimiz çok tedirginiz. Yani kadınlar olarak, çocuklar olarak bence siz de öylesiniz. Yani her an e, her şey olabilir. Yani e, bilmiyorum, Muz Cumhuriyeti'nde miyiz? Nedir? Yani gerçekten çok acı. Ben e, böyle detayları okudum. Ops. <laughs> Yok, rica ederim efendim.
Koruma altına alıyoruz.
<laughs> Şimdi beyaz ya. E, detayları okudum e, ve gerçekten hani e, ya şimdi o detayları da anlatmak istemiyorum ama yani çok kötü bir güne başladık. Normalde ben buraya da geleyim mi gelmeyeyim mi diye düşündüm ama Erol gerçekten çok sevdiğim bir dostum ve hani bu kadar emek var burada, bu kadar e, Bir organizasyon yapılmış ve güzel bir belgesel filmi izleyeceğiz. O yüzden buradayım. Ama dediğim gibi hiç güvende hissetmiyorum. Ee, yani birçok konuda adalet yerini bulmuyor ya da sosyal medyadan böyle bir baskı yapıldığında birileri tekrardan e, itiraz ediliyor, tekrardan e, içeri alınıyor. Ama e, hiçbirimiz güvende değiliz, bunu söyleyebilirim.
Saçlarınız çok güzel demek isterdim. Aslında çok güzel.
Hı hı.
Çok da yakışmış. Ama bir de sektörde bir tekelleşme polemiğidir gidiyor. Ben isimlere takılmayacağım.
Hı hı.
İsimler beni ilgilendirmez.
Evet, evet.
Ama sizin sektörünüze gerçekten bir tekelleşme problemi var mı Arzu Hanım?
Ee, bence bütün sektörlerde var. Yani sadece bizim sektörümüzde değil, e, müzik sektöründe de var. Hatta belki de orada daha fazla ve uzun yıllardır devam ediyor. Ee, yani baktığında tıp sektöründe de var, yani güzellik sektöründe de var.
Siz bu tekelleşmenin mağdur oldunuz mu dönem dönem?
Ya ben hiçbir zaman kendimi mağdur olarak görmüyorum. Gerçekten yani e, o mağdur e, o enerjide durmak da istemiyorum. Yani e, ben yazıyorum, çiziyorum, tiyatro yapıyorum. Yani zaten ailem var, annemle beraber, kızımla beraber yaşıyorum. Yani benim oyalanacak çok fazla şeyim var. Yani kendimi mağdur hissetme şans, yani lüksüm de yok açıkçası. Öyle de hissetmiyorum aslında. Yani bak işte buraya geldim, konuşuyorum seninle.
Şimdi meslektaşınız Ali Sunal inisiyatif alarak babasının yasaklanan filmi Zübük'ü yeniden çekmeye karar verdi.
Hı hı. Evet.
Bilmiyorum, biliyor musunuz?
Evet, duydum.
Sizce zübük nedir?
Zübük nedir? Allah, çalışmadığım yerden sordun. Zübük yani hmm, boş konuşan mı? Çok konuşan.
Yani kelime anlamı Türk Dil Kurumu'na göre e, ahlaksız, namussuz, kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden vesaire vesaire diye uzayıp gidiyor liste.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Çevrenizde zübük var mı?
Ya ben çevremdeki zübükleri eledim. Evet. Yani zübük tutmuyorum çevremde.
Nasıl başardınız bunu?
Ya ben çok net böyle arkadaşlarımla bile ayrılık konuşması yapıyorum. Ben diyorum ki yani sen artık bana iyi gelmiyorsun. Seni hayatımda istemiyorum. Lütfen biz bir daha görüşmeyelim. Yani o ayrılık konuşmaları sadece ikili ilişkilerde değil. Ben arkadaşlarımdan da ayrılıyorum. Ya öyle ayrıldığım çok arkadaşım oldu. Tabii ki onları tenzih ediyorum. Onların hepsi zübük değildi. Ama zübük olduğunu hissettiğim anda anında uzuyorum.
Efendim bir zübük nasıl yetişir? Hangi ortamlarda yetişir?
Türkiye'de çok kolay yetişir.
Ne, ne gibi fiziki şartlar gerekir?
Ya bak Samet, çok güzel sorular soruyorsun da sonra bunlar Instagram'a düştüğünde o yorumlar benim sinirimi bozuyor. Bu sefer onlara cevap vermek zorunda kalıyorum. Böyle bak mesai harcıyorum sonra.
Ama efendim şimdi güzelliğinizi istediğiniz zaman konuşuruz. Yeni tarzınızı yine istediğiniz zaman, dilediğiniz zaman konuşuruz ama asıl bunları konuşmamız gerekmiyor mu Türkiye'de?
Kesinlikle öyle. Ya o yüzden zaten seni seviyorum. Birçok insan da bu yüzden seni seviyor. Çünkü çok nokta atışısın yani.
Soruma cevap alamadım ama.
İşte öyle, ben de böyle biraz <laughs> ben de biraz sana oynuyorum.
Kapatıyoruz, tamam. Silivri soğuktur.
Tamam.
<laughs>